O kadar uğraşmışsın, emek vermişsin, taşlarını geliştirmişsin. İnsanlara da aynı şeyi yapıyorsun ya. Emek veriyorsun, bazı olaylara da öyle emek veriyorsun, uğraşıyorsun, dertleniyorsun, derdiyle dertleniyorsun. Onun için çaba sarf ediyorsun vesaire. Bir noktaya geldiğinde artık en ihtiyacın olduğu anda hiçbir işe yaramadığını fark ediyorsun. İşte burada gelmişsin, iyi kötü bir buraya kadar oyunu getirmişsin. Atlarını geliştirmişsin, filini geliştirmişsin, vezirin oyunda bir baskı oluşturmuşsun vesaire. Ama oyun ilerlemiyor. Artık gidecek bir yeri yok. Yani daha fazla bir işe yaramıyor. Öyle at mesela E4'te öyle duruyor tek başına. Piyon zinciri eyvallah rakibi kısıtlıyor ama çok bir işe yaramıyor. Hele ki H4'teki at hiçbir işe yaramıyor. Geliştirmişsin, o kadar dolandırmışsın, geldiği yer H4. Şimdi ne zamanı? İşe yaramıyorsa feda edeceksin kardeşim. Bak şimdi. Önce piyon fedası. İki piyonu verdin, bir tane atı aldın. İkinci aşama. At hiçbir işe yaramıyor dedik değil mi? Bak işte şimdi at fedası. Aldı. Yeter mi? Yetmez. Atın ikincisini de vereceksin ki sırtındaki yük kalsın, yük. Bak tahta tertemiz oldu. Pırıl pırıl oldu tahta. Şimdi ne kadar güzel hesap yapması, ne kadar güzel oyunu oynaması, ne kadar rahat. Şahı kaçınca geliyorsun fili, matı istiyorsun. Tutmak zorunda. Geldi, kaleyle alıyorsun. Diyorsun ki ver H4'ten matı. Matı tutacak, hamle yok, hamle. Oyalanma hamlesi yapacak. Oyalanma hamlesi yapacak. Başka çaresi yok. Kapadı, aldın. Tutamaz. Matı tutamaz kardeşim. Her şey berrak oldu artık. Oyun bitmiştir. Geçmiş olsun.